Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan Yüceyalçın ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile yine tekrar beraber karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüğüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş buldum.
Evet sevgili dostlar, bugün 12.12.2023 tarihinde Yay burcunda 20 derecede gerçekleşecek olan yeni ayı konuşacağız. Önce biraz gökyüzüne bakalım. Nasıl hareketler var? Güneş ve Ay 20 derecede Yay burcunda iken Mars da 13 derecede yine Yay burcunda. Yaklaşık yarım gün öncesinde Ay ve Mars zaten kavuşumda olacak. Ondan sonra ise Ay Güneş'le kavuşuyor ve aslında Mars etkisindeki Ay ile yeni aya giriyoruz. Merkür ayın 13'ünde yani yeni aydan bir gün sonra retro hareketine Oğlak Burcu'nda başlayacak. Yani yeni ayın olduğu gün de gölge tarafta olduğunu görüyoruz. Yeni ay Koç burcunda bulunan Kuzey Ay düğümüne üçgen bir açı yapıyor. Aynı zamanda yeni ay Neptün'le de kare açıda. Evet Tülgüncüm, gökyüzünde durumlar bu şekilde. Ne mesajlar var bizlere? Nasıl yorumlayabiliriz? Biraz aktarır mısın?
Tabii Ceren'cim. <laughs> Şimdi öncelikle nasıl bir ruh halinde yeni aya giriyoruz onu bir anlayalım. Şimdi ay ve güneş aynı derecede kavuştuğu için ne diyoruz biz buna? Yeni ay diyoruz. Ve ay bizim duygularımız, bilinçaltımız, halletmemiz gereken içsel taraf. Orayı gösteriyor. Güneş ise daha dışa dönük yüzümüz, dışarıdan yansıttığımız, yani dışarıya yansıttığımız yüzümüz, yeteneklerimiz, potansiyellerimiz. Şimdi Yay burcunun gereği ise tamamen pozitif olmak, mutlu olmak, bilgi donanımlı olmak, yüzeysel olmayan ve en önemlisi bizi yaratan yaratıcıyla direkt bağlantı, yüksek bilinç, varoluş arayışı, yani mana anlamında aleminde yeni başlangıçlar. Manayı kullanarak kendimize katacağımız yeni yetenekler diyebiliriz bu yeni ay için. Bu yeni aydan hemen 14 saat öncesinde ise senin de biraz önce söylediğin gibi Ay ile Mars kavuştuğu için yeni ayda duygular çok ayaklanmış durumda. Bu etki de bir sonraki dolunaya kadar bizi duygusal olarak etkileyecek şiddetli bir nitelikte. Şimdi Mars'ın bu yeni aydaki yapısına bakalım. Mars aslında neydi? Aksiyon almak, biraz da meydanda savaşmayı seven bir enerjidir. Yayda ise Mars ateş elementiyle buluştuğu için ne oluyor? Duygular çok harlı oluyor. Yani yoğun oluyor. Hemen hemen herkes içindeki duyguları filtrelemeden, süzgeçten geçirmeden, doğruluğunu yanlışlığını anlamadan karşısındaki kişi ve olaylara sözcüklerle savurganlık yapabilir. Yani kavgacı demeyelim ama çünkü o biraz daha farklı bir anlam. Kelimeler ağızdan çıkabilir ve sonra ben bu gafı nasıl yaptım dersiniz. Yani biraz çam devirmek gibi.
Özellikle yargılarınızla, kurgularınızla, yani zihninizle hareket eden bir yapınız varsa işte o zaman çamlar devrilebilir. Ama burada karşınızdaki de aynı durumda olacağı için genelde büyük kalp kırıklıklarıyla baş başa kalmanız olası. Yani aslında biraz ilişkilerle de alakalı bir sinyal veriyor. Şimdi bunların olmaması için her düşüncenizi ifade ederken kelimeleri özenle seçmemiz gerekiyor. Karşımızdakinin de kafasının karışık, bulanık olduğunu, kırılgan bir yapısı olduğunu ve yara açma karmasına girebileceğimizi unutmayalım. Yani ne demek bu? Aslında çok keskin kararlar vermeyelim, yargıyla yaklaşmayalım. Çünkü bu dönem ağzınızdan laf olsun diye çıkan her kelime de sizin karma hanenize yeni karma olarak yazılmak üzere bir etki mevcut. Şimdi dediğimiz gibi Mars herkese dürtüsel davranma etkisinde tutacağı için hani o koç enerjisinde kendi nefsimize ne kadar hakimiz, ne kadar bilinçaltı bizi kontrole aldığında nasıl davranıyoruz? Yani aslında onun esiri değil, efendisiyiz. Bize bunu da gösterecek. Ne kadar ilerlediğimizi de anlayacağız ya da ilerleyemediğimizi. Ayrıca oldukça yüzeysel bir boş özgüvenle kişiler kendilerini her şeyle yüzleşebilir, alt edebilir hissinde bu yeni aya girecektir. Yani burada da hatırlamamız gerekiyor ki hani kim efendi, kim yaratıcı, kim kul. O hiyerarşiyi hatırlamamız gerekiyor yaratılışta. Manada sebep arayıp kendimizi yeniden yazmamız ve ilahi koruma almamız için oluşan bir yeni aya sahibiz ve bize diyor ki yani sabırla, tevekkülle mi başlayacaksın yoksa günah işleyerek, yani aslında başkalarına kaba, agresif ve yüksek ego benlikleriyle iletişim kurarak mı gireceksin? Çünkü yeni ay aslında çok özel bir alanda oluyor ve gelecekteki kadersel döngüleri ayar çekmemizi, oluşturmamızı sağlıyor. Neler yapmalıyız bu Mars etkisinin bizi yanlış adımlar atmamıza sebep olmaması için, doğru karşılayabilmemiz için? Öncelikle bir kere yaratıcı tarafımızı çalıştırarak üretken, üreten tarafta olmalıyız. Şimdi bu dönem dedikodular falan çok olacak. Dedikodu, boş konuşmak, manipülasyonlardan mümkün olduğu kadar uzak durmalı. Ve aslında hani söylenmek, kahretmek ya da melankoliye düşmek yerine büyük planın hepimizin hayrına çalıştığını bilme noktasında olmalıyız. Karşınızdaki insanlar da devamlı kendini anlatma, ifade etme hissinde olabilirler. Hiçbir şekilde şahsi algılamayıp kişilerin kendi gerçekliklerini yaratma alanı bırakmamız lazım. Yani biraz daha hoşgörü anlayış.
Evet. Senin bu dediklerine şunları da ekleyelim.
Fiziksel anlamda da rutinimizden biraz daha fazla fiziksel hareket, zihnimizi dinginleştirecek yoğun enerjiyi dönüştürmek için doğada yürüyüş, bol temiz hava, yaşam alanlarımızda da evde, ofiste tıkanmış enerjileri temizlemeye odaklanmalıyız sevgili dostlar. Hem enerji temizliği hem de evde fiziksel temizlik ruhu ve bedeni arındırmak için de çok önemli diye bunu da hatırlatalım.
Evet, fiziksel temizlik kadar aslında senle de hep konuşuyoruz ya zaten bu konuda sen de çalışmalar yapıyorsun. Yaptığın insanlar da bunun etkilerini anlatıyorlar bize. Yaşadığımız alanlarda artık enerjimizi tıkayan durgun ve akışta olmayan enerjileri de kendi auramıza uydurmamız gerekiyor. Çünkü biz frekans olarak yükselmek için çok çabalıyoruz. Bir de düşük enerjili bir alana girdiğimizde o çaba iki kat bir mücadeleye dönüyor. Halbuki oradan da bir destek almak için bu temizliklerin yapılması gerekiyor.
Evet, zaten dış dünyada yeterince kaos, psişik kirlilik, zihinsel karmaşa var. Onları da eve girdiğimizde yanımızda, auramızda getirebilir. Yaşadığımız alanın dediğin gibi doğal akışını bozabiliriz. Tozlu evde oturmak ister misiniz mesela? Bundan aynı mantık aslında. Nasıl suyla kendimizi aslında negatif enerjiden arındırıyorsak bunun benzeri bir dönemi 15 gün boyunca yaşayacağımızı ve devamlı dingin ve arınmış halde, şükür halinde ve teslimiyetle olayları karşılamamız gerekiyor, değil mi?
Evet, evet tabii. Astrolojik açıdan çünkü baktığımızda hemen yaydan sonra Oğlak sezonu başlıyor ve çok yakın ekinoks da var. Plüto Oğlak Burcu'nun son derecelerinde, yani iyice şiddetleniyor ve 21 Aralık itibariyle bütün frekanslar bizi oldukça sert bir zemine çekiyor. Üstelik yeni ay kuzey ay düğümündeki koça üçgen açı yaptığı için burada evrensel akışa, yaratılışa saygı duymak, yaratanı tanımak ve devamlı kalben bizi yaratanla iletişimde olmak bir sonraki aşamada bizi oldukça korunaklı hale getirecek. Yani bunu da ekleyelim. Bu yeni ayla birlikte hayattaki pozitif tarafları görmek zorundayız. Çünkü yayın en büyük özelliğidir o. Hep derler ya Pollyanna, yay Pollyanna'dır diye. Şimdi hepimizin öyle olması gerekiyor. Şükretmek bu dönem çok önemli. Çünkü nefes almanın, sağlıklı olmanın, sevdiklerimizden geriye kalanlarla birlikte olmanın ne kadar değerli olduğunu geç olmadan anlayanlardan olan grup önümüzdeki Şubat'ta Kova sezonuna büyük bir rahatlıkla girecektir. Ama Mars burada bize tabii ki mücadele alanı yarattığı için devamlı şu hisse olabiliriz. Kahrolma, eyvah nasıl bir ülkedeyiz, nasıl insanlar ne hale gelmiş, her şey bitmiş, kirlenmiş, değil mi? Devamlı tükenme ve söylenme. Yani trajedi yaratıp ya da olan trajediyi kendimizde de onu eşdeğer tutup bu trajedi enerjisiyle dikkat çekme enerjisi alabiliriz.
Ama coşkuyla ve cesaretle yeniden kendimizi inşa etme enerjisini bulabileceğimiz bir yaratım enerjisi var. Şimdi hangisini seçerdiniz? Değil mi?
Hı hı.
Şimdi gelelim büyük resme. Eğer kendinizi cesaretle, coşkuyla devam etme ve tefekkür, burada tefekkür çok önemli. Tefekkür enerjisiyle ilerlemeyi seçiyorsanız bu sefer çok büyük bir alan önünüze açılıyor. Yani bu denenmeye, tecrübe edilmeye başlandı. Çalıştığımız birkaç arkadaşımız artık bu etkiye girdi ve gerçekten bu tefekkürle ilerleyebildikleri için gözlemleyebiliyoruz. Bu da ancak Mars'ın verdiği enerjiyle mümkün oluyor. Aslında bir yandan itici güç de veriyor. Mücadele değil, isyan değil, sadece tefekkür hali gerçekten bu yay yeni ayında kovaya hazırlık yaptırıyor.
Evet, tefekkürün kelime anlamını da burada dipnot verelim istersen. Eminiz birçoğumuz biliyordur zaten ama hatırlatma olsun. Tefekkür kelime anlamı evreni, varlıkları, doğayı, yaratıkları, kendini ve Allah'ı düşünmek. Allah'ın yarattığı varlıklardan, evrendeki düzenden ders çıkarmak demektir sevgili dostlar. Bunu da burada açmış olalım.
Evet, teşekkürler. İyi oldu bu da. İşte bu ruh halinde, tefekkür halinde egodan sıyrılıp aslında hiçliğe doğru adım atma enerjisi var oluyor ya bir yandan da.
Hı hı.
Çünkü orada paralel evrenler, paralel gerçeklikler alanına açılan bir enerjiyle aktive ediyor bu yeni ay. Aslında sihirli bir dünyaya ve varoluş sırlarına da açılan bilginin bize üst frekanslardan aktarılacağı bir kapı. Çünkü unutmayın, yay aynı zamanda yüksek bilgi demektir. Ve hani bunun için çok büyük bir fırsat var ama işte diğer tarafta da bir kaos var. Çünkü şimdi şöyle, hem Neptün iş başında ki dışarıdaki kaosta zihin karmaşası yaratabilir bizler için. Ancak hem de Oğlak Burcu'nda bir Merkür var şu anda ve retro hareketine başlıyor. Bir de Plüto var son derecelerinde. Her ikisi de bize zihinsel anlamda bilgiyi gerçek, yani realitede olup biteni gösterme etkisine de sahip ki biz yeni sistemi ona göre kuralım. Yani aslında ne derler, bir tekrar etme ve hani üstünden hadi bir daha geçelim enerjisi. Kaosun ortasında tefekkür edersek müthiş bir bilgi alma alanına geçebiliyoruz. Ve Merkür aynı zamanda Jüpiter'le güzel bir açıda. Yani Merkür'ü o bilgileri pozitif evren ve bütünün hayrına kullanacağımızı ispat ettiysek kolektife, bizlere zihinsel anlamda da yüksek frekansa erişme alanı açıyor. Bu iki gezegen yani bu konuda çok aktif oluyor. Yani ne oluyor? Astral seyahatler, meditasyonlar, vizyonlar, haberci rüyalar çok artabilir.
Ve bunlar gerçek bilgi kaynağı ve bilinç patlamasına da yol açabilir. Hani burada hakikaten tefekkür halindeyseniz, hakikaten çaba halindeyseniz, dışarıdaki kaostan öte kendi gelişiminizi ve tekamülünüzü önemsiyorsanız bu dönem yaptığınız bütün meditasyonlar, vizyonlar, ses, görüntü, özellikle rüyalar size gerçekten inanılmaz böyle bir aa öyle miymiş dedirtecek yollar açabilir. Tabii bu çok kendiyle çalışan insanlarda mümkün olabilecek. Bunun altını bir daha çizelim. Çünkü arınmış bir zihin ve ruh çok önemli. Gerçekten çok farklı zamanlardan geçiyoruz. Boyutlar arası deneyimler için ciddi şartlar gerekiyor. Ve üç boyut madde alanında da hem şans hem de ciddi eğitimler, yoğunlaştırılmış eğitimlerden geçiyoruz. Hepiniz bunu hissediyorsunuz. Mesajlarınızda yazıyorsunuz zaten. O yüzden bundan sonraki bütün sohbetlerimizde öyle görünüyor. Hem üç boyutta beşer insan olarak yaşayabileceklerimiz hem de beşinci boyutta aynı anda beşinci boyuta geçebilen ruhsal deneyim alanından da bahsetmeye başlayacağız. Öyle etkiler geliyor çünkü yolda. Şimdi dedik ya Merkür Jüpiter diye. Bu üç boyuta geçelim. Bu Merkür Jüpiter etkisi günlük hayatta nasıl kullanacağız? Değil mi? Zihnimizin negatif frekansa ait hiçbir şeye yormayarak, enerjiyi oraya harcamayarak. Ama zaten sistem gereği o yüzden önümüzde çok sinir bozucu kişiler, dedikodular, boş enerji alanları, belirsizlik, disiplinsizlik içeren günlük rutinler yaşayabiliriz. Hani yeni aya nasıl gireceğim, ay çok kötü. İşte bunlar tuzaklar. Burada önemli olan kendimize sormak, gerçekten hala hangi bilgiyi almaktan nefsim hoşlanıyor? Şimdi bu soruyu sormamız gerekiyor. Birilerinin neler yaptığımı yoksa daha yüksek varlık bilgisiyle kendimi donatmak mı istiyorum? Bu gerçekten önemli. Bazen çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla sohbet ederken genelde de şöyle bir geçmişe sahip oluyorlar. Diyor ya bir arkadaşımız, ben zaten diyor gökyüzüne çocukluğumdan beri gökyüzüne, yıldızlara, kitaplara bakarım. Onlarla mutlu olurum. Adama kapanırım. Hani o kitaplar benim başka dünyamdır. Yani tabii hayattan, sosyal olmaktan kopmak değil ama şimdi bu yeni ayla aslında birçoğumuzun o ruh halinde, o bilgiyle mutlu olması gereken bir alana çekiliyoruz. Yatay düzlemde ise kişilerin hayatları, şimdi lineer bir zaman diliminde yaşıyorsak, o lineer zaman diliminde de gelecekte ne olacağım kaygısı yerine sistem bizi çok farklı bir gerçekliğe götürüyor. Paralel evrenlerin keşfedilme gerçeğine götürüyor. Bu yeni ayda değil ama şimdi birazcık daha gelecek senelerde, hani buradan bir tüyo verelim. Şu bilinçte olacağız. Biz bu dünyadan giderken, yani ölürken yanımıza alacağımız şey sadece ruh ve deneyimler. Deneyim ve bilinç yükselmesi. Ve bu dünyadan giderken insanların bilinci şuna dönüşecek gelecek yıllarda.
Tekamülümü hallettim mi? Giderken tekamül basamaklarını atlayıp diplomamı almaya hak kazandım mı? Halbuki şu anda dünyanın çoğunun korktuğu ve bilinçlere ekilen şey ne? Değil mi? Her yerden, her şekilde ölüm olduğunda bedeni nasıl bırakacağım? Fiziksel şartlardaki birikimi nasıl bırakacağım? Beş duyuyla yaşadığım hayatı nasıl bırakacağım? Bu korku var. Bu istemezlik var. Bundan ayrılmaktan hoşlanmayan bilinçler var. Ve ne kadar terste bir yönde gidiyoruz, değil mi? Yani işte bu yeni ayda bu bilinçte tekamülün kıymetini anlayanlara çok yardımcı ama hala madde bilincinde takılı kalanlara ise oldukça yorucu, tüketici ve hatta elinden kontrolün gittiğini anlayacağı olaylara gebe diyebiliriz.
Evet. Şimdi herkes merakla soruyor, biliyoruz. Burçlar nasıl etkilenecek diye. Bir kere yaylar ve ikizler çok dikkat etmeli. Bilinçli farkındalık yaşayanlar zaten çok yeni alanlarda kendilerini gerçekleştirmeye başladılar. İkizler kafa karışıklığı varsa sadece varoluş, inanç ve ölüm gibi üst boyut yaratılış üstüne düşünmek zorunda kalabilirler. Biraz neşeleri, motivasyonları düşük olabilir. Çevrelerinde bu bilince onları götüren bazı olaylar yaşayabilirler ve hayatı sorgulama döneminde olabilirler. Oğlaklar zaten ödleri patlıyor kıpırdamaya. Şimdi cesaretle yeni sistemleri gözlemleyecekler. Yengeçler kendilerine artık anlaşılmış hissetmeye başlayacaklar. Yeni atılımlar, bilinç genişlemeleri olacaktır. Koçlar ve teraziler kendilerini ispatlama ihtiyacı duymak yerine kendi hayat felsefelerini, neyi nasıl yapacaklarını daha iyi anlayacaklardır. Kendi yeteneklerini keşfetmek için bu yeni ay onlara fırsatlar da sunar. Özellikle kendilerini eğitme, bilgi, doküman toplayarak güç kazanmak için Koç ve terazi çok pozitif etki alıyorlar. Başaklar ve balıklar da Satürn etkisiyle ikili ilişkilerinde kendilerini mağdur gördükleri alanda aslında güçlendiklerini anlayabilecekleri bir yeni aya giriyorlar. Ama dediğimiz gibi bilinçle yaklaşım oldukça önemli sevgili dostlar.
Evet, şimdi onun dışında haritanızda, şimdi her harita kişiye de özel olduğu için Ceren tabii ki genelden bahsetti ama kişisel haritalarınızda Yay burcu hangi evinizdeyse ve Koç burcu hangi evinizdeyse o alanda manevi düzleme geçmeniz gerektiği işaretlerini alırsınız. Yani maneviyat ve bilgi çok önemli olacak o alanda.
Örneğin ikinci evinizde Yay burcu ve siz yükselen akrepsiniz. Şimdi artık para kazanma konularında tedirgin olmanıza gerek kalmayacağı bilinci gelir. Herkesin nasibinin olduğunu bilir ve madde alanda kaybetmekten korkmaz. Daha çok bu dünyadaki geliş amacınız ve insanlığa hizmet etme, yani manevi anlamda sorularınıza cevap arar ve bulursunuz.
Başta da belirttiğimiz gibi Kuzey Ay düğümü Koç enerjisiyle çok olumlu bir enerji. Yani hayatınızda yeni bir şans. Şimdi bir örnek verelim. Mesela hayatınızda döngüler kapandı. Belki yeni iş, yeni ev, bambaşka şehirlerdesiniz ama değişiklikler radikal oldu. Şimdi o değişimler içinde sizin daha önceki değişmeyen hayatınızda çalışmayan ne varsa, yapmanız gereken ne hamle varsa onu bu yeni hayatta yapma şansını bu yeni aile yakalayalım istiyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü Koç kadersel yeni başlangıç noktasında. Diyelim ki spiritüel işlerle uğraşıyorsunuz, çok derinlere indiniz ve hatta normal hayattaki işinizi de bıraktınız. Şimdi o spiritüel bilgilerin size veriliş amacını, o bilgiyi kolektifin hayrına nasıl dönüştüreceğinizi seçme noktasındayız.
Evet, bu çok güzel bir etki. Şimdi bir de bunlarla uğraşırken kapının dışında da kaotik bir hayat var değil mi? Yani üç boyutta dünyanın üstünde bize gösterilen. Bu şuna benziyor. Yine bir örnek daha verelim. Şimdi diyelim ki biz evdeyiz, ders çalışıyoruz. Bir ödev var. O ödevi yetiştirmemiz gerekiyor ertesi günü ama pek de oturabilen yerinde sabırlı bir yapıda değiliz. Zihnimiz dağılıyor, gidiyor, geliyor. Çünkü bu arada herkes o akşam dışarıda eğlencede, hatta aklımız da dışarıda, çok sıkılabiliriz. Konsantrasyonumuz gidip gelebilir ama süremiz sabaha kadar. Tam o sırada, örnek veriyoruz, altını çizelim. Tam o sırada dışarıda büyük bir gürültü ve kavga sesi duyuyorsunuz. Ama bir yandan da ertesi güne yetişmesi gereken o ödevin sorumluluğunun bilincindesiniz. İşte tam orada böyle bilinçsiz, içgüdüsel neyi seçtiğiniz aslında size frekans olarak nerede olduğunuzu gösterecek. Ne oluyor şimdi? Siz ya merakınıza yenilip hatta kim haklı kim haksız demeden Allah Allah nidalarıyla hani bir anda o koç enerjisi var ya, aşağıya inip kendinizi kavgayı izler, yorum yapar ve tamamen sizden bambaşka bir olayla vaktinizi geçirirseniz, bunu içgüdüsel olarak seçerseniz sonuç olarak o kavgaya karışanlarla birlikte sizi karakola alıp saatlerce boşa vakit geçirdiğiniz büyük mücadelelerle kendinizi anlatmaya çalışırken bulabilirsiniz. Yani etki bu. Hani öyle örnek verelim. Hatta belki yanlışlıkla alındım diye orada siz de kavga çıkarıp gerçekten bu sefer suçlu konuma düşersiniz. Yani zincirleme bir panik dalgası ve ama bunu bilinçsiz seçiyorsunuz. Bakın bu çok önemli. Çünkü bilinçsizce seçtiğiniz şeyin bu olmaması gerekiyor. Neden olayın içine çok düşük frekanslı bir mizansenin içine daldınız ve sonuç olarak da hemen hemen her duygudan sınanırsınız. Yani içgüdüsel seçtiğiniz şey size sonuç olarak bunu yaşatır bu yeni ayda.
Neden? Burada Mars, Koç ve Neptün'ün gölge taraflarının yansımalarını alırsınız. Yani astrolojik olarak da öyle olur. Şimdi diğerini seçerseniz bilinçsizce gürültü geldi yine. Siz pencereden baktınız. Evet ve biraz daha izlediniz. Olaya müdahale var. Gerekli kişiler geldi. Önlemler alındı. Ve siz kendinizi içsel olarak sorgulamaya başladınız. Değil mi? Neden ben bu ödevi yapamadım? Neden aklım dışarıda kaldı? Yeterince dinlenemedim mi? Acaba belli bir disiplin ve programla yarım saat gitsem gelsem bir yerlere bu ödevin başına oturup yapabilir miyim? Yoksa ben kendim biliyorum hiç çıkmadan bu işe konsantre olmalıyım yoksa dağılırım gibi soruları kendinize sorup kendinize en uygun dinlenme ve sonrasında nasıl o ödevi yetiştireceğinizle ilgili plan yaptığınızda, bu da bilinçsizce, yani bu da sorumluluk gerektiren ama kendi odaklı bir düşünce. Ne oluyor bu sefer? Neptün, Yay ve Kuzey Ay düğümü Koç ve Plüto Oğlak sizin bu çaba yasasına ve yeni aydaki enerjiye uyumlanmanızı gördüğü için size pozitif enerji gönderiyor ve işleriniz kolaylaşıyor. Ne oluyor? Bir anda ya oturup bitirebiliyorsunuz, hani ufacık bir kahve molasıyla ve başka bir şeyle, ya o ödevin teslim tarihi ileriye alınıyor, sizin boyunuzu aşıyor ve gerçekten konsantre olamıyorsunuz. Ama mucize dediğimiz şey oluyor. Yani sistem, ilahi sistem, çünkü yay var işin içinde. O ödevi doğru yapabilmeniz için de size fiziksel alanda yardım ediyor. İşte bu da yeni ayda keşfedeceğimiz yeni hayat planını oluşturma yöntemlerinden biri diyorum. Umarım hani bu örneklerle iyice kafamıza oturmuştur, hem seninkiyle hem konuştuğumuz her şeyle. Hepimize kolaylıkla akışa geçebileceğimiz, yeni sistemlerde uyumlanabileceğimiz, tertemiz mekanlarda kendimizi, auramızı var edebileceğimiz akış dolu bir yeni ay diliyorum ve Ceren'cim sözü de sana bırakıyorum.
Evet Tülgüncüm, ağzına sağlık gerçekten. Aslında mana diyoruz ama ne kadar da fiziksel hayatımıza, günlük işlerimize yansıyan sonuçlar yaşıyoruz değil mi? Bize tekrar ve tekrar onları hatırlatıyor. Evet sevgili dostlar, bu yeni ayda umarım bizi neler karşılıyor, ne gibi mesajları var, hepimizi aydınlatan bir video yayınımız olmuş olsun. Ve hepimize yeni sistemler oluşturacağımız güzel bir yeni başlangıçlar diliyoruz. Ama öncelikle kendi auramıza, çevremize ve akıl dinginliğimize sahip çıkarak diyoruz. Videomuzu bitirmeden önce tekrar bir hatırlatma yapalım istiyoruz. Bize abone olursanız ve bizden gelen videoların devamını haberdar olmak istiyorsanız abone tuşuna basarak hatırlatırsanız çok seviniriz diyor. Ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.